Selamlar değerli dostlar. Google Haritalar uygulamasında daha önceden kaydetmiş olduğunuz kayıtlı gezileri nasıl silebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulama ana sayfasındayken sağ üstteki profilimize tıklayacağız ve burada aşağı kaydırdığımızda ayarlar kısmını seçeceğiz. Burada ayarlardayken yukarıda gördüğünüz gibi video ayarlarının altında kayıtlı gezi ayarları kısmı bulunuyor. Bu kısmı seçtiğimizde ise kayıtlı gezileri sil kısmı karşımıza çıktı. Bu kısma tıkladığımızda da bizlere soruyor ki kayıtlı geziler silinsin mi? Burada sil kısmına tıkladığımızda şu anda kayıtlı gezileri bu aşamada silmiş oluyoruz. Dilersek Google Haritalar uygulamasında. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Hoşça kalın. Bay bay.